Herkese merhaba. İlk kitabım Astrokartografi. Coğrafya kaderdir, kaderinizi elinize alınız. Bu kitabım Trendyol'da satışta. Kitabımı satın almak isteyenler açıklama kısmında Trendyol linkinden ulaşabilirler. Bundan sonraki bütün kitaplarım da açıklama kısmında yer alacak. Daha önce vermiş olduğum genel astroloji ve astrokartografi kurs videolarını satın almak isteyenler yukarıda yazan ozgurastroloji@gmail.com üzerinden benimle iletişim kurabilirler. Yine bu e-mail adresinin linki açıklama kısmında mevcut. Bu arada videomuz başlıyor. Herkese iyi seyirler. Herkese merhaba. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Arkadaşlar bugün Marilyn Monroe serisinin ikinci videosunu izleyeceğiz. Burada da paran tekniğini inceleyeceğiz. Marilyn Monroe'nun natal haritasında sabit yıldız paranlarını gezegenlerin onu inceleyeceğiz. <clears throat> Daha önce bir video yapmıştım. Paran tekniğinin sembolik anlamlarıyla yorumu üzerine. Bakın burada şöyle bir örnek vereceğim arkadaşlar. O videomda izleyebilirsiniz. Şimdi mesela Altair yıldızı, Kartal takım yıldızı. Bakın Hiroşima'ya atom bombası atıldığında yanlış hatırlamıyorsam Güneş de Altair'le paran yapıyordu. Şimdi Altair Kartal, yani Amerika'yı temsil eder. Ama bazı insanlarda arkadaşlar mesela Altair görüyorsunuz, Nazi figürü. Çünkü Nazilerin de işareti Kartal'da. Mesela yine göreceğiz. Marilyn Monroe'nun ölümünün arkasında kim olabileceğine dair. Orada da Güneş Altair var. Ama bu başka bir şey anlatıyor. İşte arkadaşlar burada sembolik anlam diye kastettiğim o da yine Amerika ile alakalı. <laughs> Göreceksiniz arkadaşlar, onu söylemiyorum. Cinayet zaman şeyini inceleyeceğiz. Sembolik anlamlar çok sıra dışı. Mesela Elon Musk da Güneşi Kanopus'la paran yapıyordu. 12. evdeydi Güneşi, Yengeç'teydi. 12. ev okyanuslarla da alakalıdır, balık enerjisi. Ve Kanopus gemi takım yıldızı. Adam eski bir denizci. Gemi. İşte sembolik dediğim bu arkadaşlar. Neyse bunlar sürekli incele incele sizlerin de oturacaktır arkadaşlar. Şimdi geldik Marilyn Monroe'nun paran tekniğine. Helakal yükselen ve batan yıldızı okumayacağım arkadaşlar. Buralara çok değinmek istemiyorum Marilyn Monroe'nun.
Burada çok önemli yıldızlara değineceğim. Bayağı bir gezegen paranları var arkadaşlar. Özellikle aks noktasına temas etmiş yıldızlar var arkadaşlar. Capulus, Arcturus, Altair. Altair Kartal takım yıldızı. Capulus arkadaşlar Perseus takım yıldızında. Bakın bunu iyi not edin. Son videomda bu kısım çok önemli. Capulus Perseus takım yıldızında Algol'un eril halidir. Sadece size öyle söyleyeyim. Bakın burada şöyle demiş Bernadette Brady. Perseus'un kılıcı bu takım yıldızı yer alan Algol'daki dişil kundalini enerjiye karşılık olarak erkek kundalini enerjisini temsil eder. Bazen vahşi olabilir, diğer zamanda tek fikirli açık bir eylem gösterebilir. Bunu sonra tekrar bir göstereceğim arkadaşlar. Marilyn Monroe ile ilgili son videoda. Bakın burada cinsel karizma, doğal güzel görünüm, kişinin cinsel cazibesini istismar ederek yaşamak ve cinsel açıdan karizmatik insana güçlü bir şekilde çekilmek, saldırganlığa veya pervasızlığa açık bir hayat. Verdiği örnekte Marilyn Monroe. <laughs> Çok çok enteresan gerçekten. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Aks noktasında Capulus vardı. Bakın arkadaşlar yine sembolik anlamlarda şurada Suologin'i açacağım. Suologin akıllı oyunculuktur arkadaşlar. Ben sembolik yorumlarında şunu demiştim. Oyuncu böyle aktör, aktrislik yeteneğinde Suologin sabit yıldızı haritada baskınsa çok ciddi yetenek verir. <clears throat> Bakın burada akıllı oyunculuk diye tanımlamış. Burada dokunduğu gezegene doğal bir yetenek ve mükemmel bir beceri dokunuşu katacak diyor. Merak, mesela burada merak yeteneği de veriyor. Ama bu merak yeteneği arkadaşlar Zoology'nin normal akıllı oyuncunun dışında mesela bir istihbaratçısınız ve oynamanız gerekiyor bir rol. Bakın böyle bir şey de verebilir. Yani bunu sadece film yıldızı olarak düşünmeyin. Bir şeyde iyi bir rol oynamak, rolünü iyi yapmak. Bu yıldız başkalarının bocalayabileceği bir alanda doğuştan gelen bir yetenekten bahseder. Bakın. Marilyn Monroe'nun şuradan görüyorsunuz Venüs Zoologin'le paran yapıyor. Sonrasında arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Satürn Zoologin'le paran yapıyor. Şurada Jüpiter Zoologin'le paran yapıyor. Bakın yine Satürn. O kadar fazla param var ki Zoologin. Ya ben mesela hayatımda çok az insanda <laughs> Zoologin'le paran yapan gördüm.
Yani çok fazla su halojenle paran yapan gezegen var. Satürn daha çok bu dünyaya bıraktığınız emek gibi düşünün arkadaşlar. Jüpiter hem genişlediğiniz zaman ama hem de uluslararası alanda da duyulduğunuz gibi düşünebilirsiniz. Venüs zaten dişilik sembolüdür. Bakın o da su halojeni ve bu arada Venüs zaten keyifler. Ya biz film izliyoruz falan. Bu da Venüsyen bir şeydir arkadaşlar. Yani Neptünyendir aslında. Zaten Venüs balıkta yücedir. Çünkü filmler nedir? Gerçeklikten uzak. Sizi hayal alemine götürüyor. Dolayısıyla orada oyunculuk önemli yani. İnsanları böyle başka bir aleme götürüyorlar. Dikkat ederseniz çok fazla su halojeni var. Venüs, Jüpiter ve Satürn. Bakın sadece sembolik anlamında bu kişiye bir oyunculuk yeteneği veriyor. Sadece bakın Venüs, Satürn ve Jüpiter. Şimdi geldik. Burada nasıl demiş Bernadette Brady? Venüs, renk, tasarım ve performansla sanatsal bir göz, sosyal yetenekli olmak ve cinsel çekiciliği kullanmak. Yani Marilyn Monroe'yu gene örnek vermiş. Jüpiter fikri veya yasa olarak kurallar esnetmek, yasa ile bile spontan olmak, kumar sevgisi veya çok fazla risk alma eğilimi, bir fazlalık zamanı. Satürn egzantrik, farklı davranan ve düşünen kişi çok farklı tutum ve inançlara sahip olmak ama yine de ana akım dünyanın bir parçası olmak, gelenekten bir kopuş, yerleşik düşüncede bir yerleşim. Benim işte arkadaşlar biraz daha farklı bir teknik yorumlamam var sabit yıldız paran tekniğini. Satürn bakın bu dünya ile ilgili ortaya koyduğunuz emek. Mesela nasıl bir emek bırakıyor Marilyn Monroe? Sinema yıldızı, oyuncu. Jüpiter'de hem genişlediğiniz zaman ama ayrı zamanda uluslararası bakın dünyaya da yani Jüpiter çünkü yayın yöneticisi. Dolayısıyla bu şekilde sembolik anlamıyla yorumladığımızda gerçekten de çıkıyor. Şimdi arkadaşlar yine haritasında Alferas var. Alferas Pegasus takım yıldızında bağımsızlık ve özgürlük tutkusunu anlatır. Özgür ruhlu olmakla bakın hız ve özgürlük. Burada da güneşi yapıyor. Marilyn Monroe'nun bağımsız ve özgürlüğü seven, yaşam temel ilkesi olarak kişinin seçtiği yönde ilerlemek, serbest meslek sahibi olmak veya kendi gününün içeriklerini dikte etmekte özgür olmak, bağımsız eylem zaman. Özgürlük, yani özgürlüğü seven bir insan. Basitçe böyle düşünebilirsiniz. Bağımsız hareket etmek isteyen bir insan. Mars Betelgeuse de paran yapmış arkadaşlar. Bakın Betelgeuse engelsiz başarı. Ben sembolik anlamıyla birleştiriyorum. Mars biraz da cinsel enerjidir arkadaşlar. Bakın burada direkt dünyada yarattığı engelsiz başarı büyük. Çünkü bir seks sembolü. Marilyn Monroe.
Burada Elnat diyor, Jüpiter Alkyone diyor. Bunları sonra anlatacağım arkadaşlar. Bunlar burada kayıtlı olsun. Çok şaşıracaksınız. Çünkü vereceğim bilgi çok ilginç. Tabii burada mesela Satürn Regulus da var. Sıkı çalışma yoluyla başarı, Sualocin onu gördük. Mirfak. Mirfak yıldızı arkadaşlar aksiyon aşkıdır. Hem Jüpiter hem Satürn Mirfak'la yapmış böyle. Biraz aksiyonel bir yaşamada işaret edebilir. Güneş Regulus'la yapmış arkadaşlar. Regulus intikamdan kaçınarak başarıdır. Ama bu bazen intikamdan kaçınsa da kaçın. Yani bir başarı, yani parlak çünkü yani çok kraliyet yıldızları gerçekten çok etkili. Ama Regulus bu arada aslan takım yıldızında arkadaşlar. Bir de Aldebaran da aslında güneş paran yapıyor. Buraya 30 dakikanın üstünde olduğu için almamışlar. Ama Aldebaran'ı da düşün arkadaşlar, o da boğa. Bakın hem boğa hem de aslan takım yıldızı. Regulus kraliyet yıldızı. Hayatında bir tema, sabit yıldız paran tekniği sadece orada başarının dışında arkadaşlar bize tuhaf bilgiler veriyor. Onu son videoda anlatacağım size. Yine arkadaşlar burada şöyle dikkat çekici olan bir Merkür Algol var. Algol'u da unutmayın arkadaşlar. Algol dişil Lilith enerjisi Merkür yapmış. Yani Merkür olduğu için Merkür bu arada kendisinin ikizlerde ve Güneş burcunun da yönesi. Yani paran tekniği yorumlarken biraz daha böyle detaylı analiz etmek gerekiyor arkadaşlar. Algol dişil enerjidir ama arkadaşlar Algol'un bir boğa burcunda olmasından dolayı boğa temasını sakın unutmayın arkadaşlar. Burada çok ilginç bilgileri konuşacağız. Şu anda sadece yine dizi film gibi bu seriyi çekiyoruz. Önden bazı girizgahlar yapıyorum. İlerideki şeyi anlamanız için. Onun dışında şöyle dikkat çekici bakıyorum. Neptün Menkar var. Hatırlarsınız. Ben Timur'un videosunu yaptığımda Neptün'ü hem Algol hem de Menkar'la paran yapıyordu. Algol işte Kerbela'da insanın kafasının kesilmesi, Menkar da bunun kolektif. Bakın Menkar kolektif bilinç dışı arkadaşlar. Zaten bununla ilgili en önemli gezegen de Neptün'dür. Balık burcu. Doğrudan Balık burcu ve Neptün kolektif bilinç dışı ile alakalıdır arkadaşlar. Bilinçaltı değil bakın. Bilinç dışı, kolektif. Neptün, Menkar paranı bize Marilyn Monroe'nun kolektif bir bilinç dışı ama bu neyse o olaydan bağlantısını gösteriyor bize arkadaşlar. Bu her şey olabilir. Bilmiyoruz. Onu sonraki videolarımızda anlamaya çalışacağız. Özellikle son video arkadaşlar. Bütün bağlantıları orada birleştireceğiz. Ama ben burada şimdiden gösteriyorum. Zaten bir de kolektif gezegenlerin hem çok derin karmik etkileri vardır hem de kolektif karma etkileri vardır arkadaşlar. Bunları da unutmamanızı istiyorum. Yine gezegen paranlarında Plüto-Uranüs paranı var. Zorlayıcı bir paran. Kolektif olaylarla ilgili bir durumu anlatıyor burada. Marilyn Monroe'nun. Yine haritasında arkadaşlar Jüpiter Fomalhaut'la paran yapmış. Fomalhaut yıldızı kraliyet yıldızı arkadaşlar. İşte daha böyle sanki farklı bir dünyadan gibi büyüleyici. Negatif etkisi de kibre kapılmaktır. Çünkü siz bulutların üstündesiniz arkadaşlar. Yine Jüpiter uluslararası yani geniş alanları etkileyen, bakın genişlediği alan Marilyn Monroe uluslararası alanda böyle çok büyüleyici, etkileyici bir figürdü. Yine buradaki haritasındaki Jüpiter Fomalhaut paran hattı da bunu destekliyor arkadaşlar. Evet, şimdi bu videomuzu da çok uzatmayalım. Arkadaşlar böyle biraz kısa çekerek videoları bütün resmi sonra birleştireceğiz. Ama bunlar böyle adım adım kısa kısa gitsin istiyorum. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Üçüncü videoda, o çok uzun bir video olmayacak. Konusu şu. Marilyn Monroe acaba KGB ajanı olabilir mi? Üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.